Merhabalar Ali Bey, nasılsınız?
Allah'a şükür olsun. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz, teşekkür ederiz. Ali Bey, biraz sizleri tanıyabilir miyiz? Bu sektöre girişiniz nasıl oldu? Sizlerden dinlemek istiyoruz.
Aşağı yukarı doksan yılından beri inşaat sektöründeyim. on beş yıldır da bir fiil çatı işleri yapıyorum.
Nasıl girdiniz bu sektöre?
Baba mesleği diyelim.
Hı hı. Evet, biraz o zaman yapmış olduğunuz hizmetlerden detaylı olarak bahsedin lütfen. Neler yapıyorsunuz?
İşimiz e, inşaatlarda izolasyon işini sağlamak. Isı ve sıvı yalıtımı. E, teraslar olsun, balkonlar olsun, bunları sıvı yalıtım, çatılarda ısı yalıtım olarak, yani binayı korumak.
Hı hı.
İç ve dış cephe olarak korumak.
Neler yapıyorsunuz? Ne tür işlemlerden geçiyor?
Genelde ağırlıkta gördüğünüz gibi çatı işleri yapıyorum.
Hı hı. Tamam, çatı işleri yapıyorsunuz. Evet ama nasıl yapıyorsunuz? Ne tür malzemeler kullanıyorsunuz?
Şimdi çatı işleri nasıl yapıyoruz? Ee, çatı işleri O S B, e, strafor birbirine e, yapıştırarak ısı yalıtımını sağlıyoruz. Ee, akıllı vida vasıtasıyla O S B'yi demire monte edip üzerine çift kat siyah membran ve ardından üstünde kumlu olmak şartıyla çift kat kapatarak çatının güvenliğini sağlamış oluyoruz.
Peki sadece tek tip çatılar mı yapıyorsunuz yoksa
Ee, genelde bu çatılar rağbet gören çatılar. Bunun dışında kiremit olarak olan çatılar var, ondilin kaplama çatılar var, ee, ne, bu alüminyum levha çatılar var. Ama genelde müteahhitlerin tercih ettiği çatılar bu şekilde yani tercihleri.
tercih ettiği çatılar bunlar diyorsunuz ama siz yine her türlüsünü yapabiliyorsunuz.
Her türlüsünü yapıyoruz.
Peki kullandığınız malzemenin kalitesi ne derecede, nelere dikkat ediyorsunuz yaparken?
Malzemeyi genelde birinci sınıf malzeme olarak kullanmaya çalışıyoruz. Zaten malzemeye baktığınız zaman bütün, bütün ondülünün malzemesi piyasanın en iyi malzemesidir. Ondan sonra e, üst katı dört milim, alt katı siyahını üç milim kullanıyoruz. O S B'yi de on beş milim kullanıyoruz.
İşçilikte nelere dikkat ediyorsunuz?
İşçilikle temiz işçilik. Sloganımız bir yap, temiz yap, devamlı yap.
Hı hı. Bunlara dikkat ediyorsunuz. Kaliteli malzemeyle, kaliteli bir işçilikle hizmet sunuyorsunuz.
Tabii ki. Tabii ki. Yapmış olduğumuz temiz işçilikten dolayı çevremizi genişliyoruz.
Peki nerelerde yapıyorsunuz bu hizmeti daha çok?
Genelde ağırlıkta Maltepe civarındayım. Yani bu bölgede beş altı tane çatım vardır. Hatta üç tane devam eden, dört tane devam eden çatım vardır. Ama Kadıköy'de de var.
Ee, şimdi Samandıra'da bir çatım var. Kadıköy'de bir başlayacak çatım var. Bakırköy'de de başlayacak iki tane çatım var.
O zaman İstanbul'da hemen hemen e, her yere gidebiliyorsunuz talep olduğu sürece.
Hemen hemen. Talep olduğu zaman İstanbul'un gitmeyeceğimiz bölgesi yok.
Evet. Peki biraz sektördeki farkınızdan bahseder olursak sizler gibi birçok firma var. Bu hizmetleri sunan ya da sunduğunu iddia eden. Neden sizler tercih edilmelisiniz?
Yani bu işi on beş yıldır yapıyorum ve profesyonelce yaptığıma inanıyorum.
En önemli unsurunuz bu.
Evet. Kalite.
Müşteri memnuniyeti ön planda. Sanırım sizinki daha çok kulaktan kulağa yayılan.
Tabii ki. Tabii eş dostun tavsiyeleri çevremizi artırıyor.
Peki yeni projeleriniz var mı ilerleyen günler için?
Yani yeni projelerimiz derken müteahhitlerimiz çıkan projeleri bizim projelerimizdir yani.
Hı hı. Evet, peki buradan son olarak izleyicilerimize neler aktaracaksınız? Son görüşlerinizi alalım o zaman.
Kalemci İnşaat İzalasyon çatılarınızı titizlikle garantili bir şekilde yapar, teslim eder.
Evet, tercih etmek isteyenler için buradan yine biz de önermiş olalım. Ee, teşekkür ediyoruz sizlere Ali Bey.
Çatılarımızı demirden tut, anahtar teslimidir yani.
Her şey anahtar teslim yapılıyor ve müşteri memnuniyeti ön planda olan bir firma.
Anahtar teslim.
Evet, teşekkür ediyoruz Ali Bey sizlere.
Evet. Rica